Evet, bu dersimizde algoritma ve iş akış şeması nedir? Bu konuları göreceğiz. Şimdi algoritma kelimesini günlük hayatta çok sık duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Hani işte bu problemin çözülmesi için şu algoritma izlendi, işte yapay zekada şu algoritmalar izlendi gibi veya işte bu program yapılırken şu algoritma takip edildi gibi ifadeleri sıklıkla duymaktayız. Peki nedir bu algoritma, ona bakalım. Program yazmaya başlamadan önce yapılacak işlemlerin adım adım yazılmasına algoritma diyoruz. Yani bir program yazmadan önce yapacağımız işlemleri adım adım kendi ifadelerimizle ve emir kipinde yazılmasına algoritma diyoruz. Günlük hayatta da aslında biz birçok algoritmayı kullanıyoruz. Yemek tarifleri aslında bir algoritmadır. Çünkü yemeğin nasıl yapılacağını adım adım orada anlatılır. Ve biz oradaki adımları takip ederek ortaya bir yemek koyarız veya işte bir ürün ortaya koyarız. Aynı şekilde yazacağımız programları da adım adım yazarak, algoritmasını oluşturarak bize kolaylık sağlamasını sağlayabiliriz veya bu algoritmaya göre kişiler kodlarını yazabilirler. Şimdi basit bir örnek yapalım algoritma mantığını kullanarak. Dikdörtgenin çevresini bulan programın algoritmasını yazınız demiş. Şimdi algoritma yazılırken arkadaşlar adım adım yazıyoruz ve ilk adımımız başta, son adımımız bitir olacak şekilde olmasına dikkat edeceğiz. Birinci adım başta. Şimdi dikdörtgenin çevresini bulmamız için gerekli olan ikinci adım ne? Yani sıradaki işlem ne? A ve B kenarlarının değerlerinin girilmesi gerekir ve bu şekilde bir ifade kullanacağız. A ve B kenarlarının değerini gir. Üçüncü adım çevreyi hesapla. Burada çevrenin nasıl hesaplanacağını da yazabilirsiniz. Dördüncü adım çevreyi göster, yazdır ve bitir. İşte benim kodlama yaparken bu adımları takip etmem gerekiyor. İlk önce A ve B kenarlarını girmem lazım. Çevreyi hesaplamam lazım ve sonra da kullanıcıya göstermek için böyle bir ifade kullanmam gerekiyor. İşte bu program yazma adımlarımı bu şekilde algoritmik olarak gösterebiliyorum. Peki iş akış şeması nedir? Bir de buna değinelim. İş akış şeması ise algoritmanın görsel bir gösterimidir. Yani görsel şekilde ifade edilmesidir. Akış şeması ile programın çalışma yapısı daha anlaşılır hale gelebiliyor. Bazıları arkadaşlar şekilsel olarak izlediğinde daha iyi anlıyor. Her şeklin bir anlamı var. Mesela algoritmadaki başla ve bitirin sembolü işte kenarları yuvarlatılmış bir dörtgen veya elips şeklinde kullanılabilir. Veri girişi için paralel kenar, atama ve işlem için dikdörtgen, denetim ve karar için baklava yani dörtgen sembolü, çıktı yani yazdırma işlemi için altı dalgalı olan bir dörtgen, döngüler için altıgen, Akış yönünü temsil eden ok işaretleri, bağlaç ve önceden tanımlı fonksiyon içinde bu şekiller kullanılıyor. Bu şekilleri anlam vere ve algoritmaya uygun şekilde düzenlemeniz gerekiyor. Şimdi önceki algoritmaya bakacak olursak, dikdörtgen çevresini bulan programın algoritmasını yapmıştık. Bunu akış şeması olarak nasıl gösterebiliriz? Başla ve bitir elips içerisinde yazılacak demiştik şekilsel olarak. Peki ben bunu rastgele mi yapıyorum? Hayır. Buradaki şekillere bakarak yapıyorum. A ve B kenarlarının değerini gir. Veri girişi arkadaşlar paralel kenar içerisinde gösteriliyordu ve içerisinde A, B kenarını gir şeklinde yazıyoruz. Çevreyi hesapla. Hesaplama ve atama işlemi için dikdörtgen sembolünü kullanıyorduk. O yüzden denklemimizi dikdörtgen içerisine yazdık. Çevreyi göster yazdır. Yani çıktı olarak almak istiyorsak, yazdırmak istiyorsak sonucu bu şekilde bir sembol kullanıyoruz ve en sonunda bitir. Gelelim başka bir örneğe. Burada hem algoritma akış şeması ve en son Python kodlarını yazdık. Girilen 3 notun ortalamasını bulan programın algoritma akış şeması ve programın kodlarını yazalım şeklinde göstermişiz. Şimdi ilk önce algoritmada başla diyoruz. Birinci adımımız her zaman başlaydı. İlk önce ne yapmamız lazım? Birinci not, ikinci not ve üçüncü notu girmemiz lazım. O yüzden not 1, not 2 ve not 3'ü gir. Emir kipinde kullanıyoruz bunları. Ortalamayı hesapla. Ortalama sonucunu göster, yazdır ve bitti. Bu kadar. Bunun akış şeması da başta paralel kenar veri girişi olduğunu gösteriyor. Not 1, not 2, not 3. Ortalamayı hesapla, ortalamayı yazdır ve bitir. Ok işaretleri de işlem adımlarını nasıl takip edeceğimizi gösteriyor. Not 1, not 2, not 3'ü int inputlarla giriyoruz. Bunlar sayı olduğu için. Ortalamayı hesaplıyoruz ve sonucu yazdırıyoruz. Print yazdırma için kullanılıyor. Bu dördüncü adıma tekabül ediyor arkadaşlar. Sonuç ekranda görebiliriz. Bakalım başka bir soru var mı algoritma ile ilgili? Dairenin alanı bulan programın algoritma akış şeması ve programını yazalım. Şimdi dairenin alanını bulmak için bize ne gerekli? İlk önce pi değerini atamamız lazım. Daha sonra yarıçap değerini kullanıcının girmesi lazım. Evet, bunları algoritma olarak yazalım. Başta pi değerine yarıçap değerini giriniz. Yarıçap değerini gir. Evet. Alanı hesapla. Alanın sonucunu göster, yazdır ve bitir. Akış şemasında pi değeri sabit olduğu için atama yaptık. Atama dikdörtgen içerisinde gösteriliyor. R yarıçap değerini gir. Paralel kenar. Alanı hesapla dikdörtgen. Yazdır alanı ve bitir. Pi değerini atadık. Buradaki adımlara göre işlem yapıyoruz. Şu anda koda geçirdik. R eşittir int input yarıçap değerini giriniz. Alanı hesapla ve yazdır. Evet, bu şekilde algoritma ve akış şemasını basit bir şekilde gördük. Yani algoritmanın ne olduğunu artık biliyoruz. Günlük hayatta karşımıza çıkarsa algoritma ve akış şemasının mantığını biliyoruz artık. Bu dersimiz bu kadar.